Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar yaylada kahvaltı yapacağız. Yağlı yapıyoruz annemle beraber, bakın. Kaptan ağlı yağlılar yapıyoruz. Davarı bağım gitti. Çevişte de Mehmet abi var. Şimdi onlara yağlı yapacağız. Bakın bayağı da yaptık. Annem de eyledi bayağı. Sonucu. Kınalı yağlılar. Top yumurta vuracağız. Organik yayla kahvaltısı yapacağız bugün arkadaşlar. Aha, hakkınızı helal edin ama arkadaşlar. İlk önce şunu adam canı çekmemesi şey değil. Kınalı çünkü. Çok kınalanmış. Şimdi bunları da atalım. Sonuncular. Ufak tefek işlerimiz var. İş tükenmez arkadaşlar. Hele anca göçtük. Anca işlerimizi bitirdik. Evin etrafı, evin içi, soğuğa bilmem ne. Ufak tefek işlerimiz vardı. Onları ayarladık. Çok yanmış yağ da ya. Bitiyle beraber öyle. Evlerin işlerini, şeylerini yaptık. Çayımız da kaynıyor. İyi göbekliyor. Baksana da cayır cayır kaynıyor. Öteki ne durumdaki? Öteki de cayır cayır kaynıyor arkadaşlar. Son bundan hariç üç tane daha beze var. Onlar da şey olsun. Baksana da şuna nasıl. Hemen kınalanıyor. Ama ya yanmış. Tamam hani bu yağı ayrı. Hayvanlara kullanırız yanık yağı diye. Yara mara olduğunda onlara kullanıyoruz hayvanlara. Şeye atıp. Annemgil de geldi. İki gün sonra bizden sonra inekler, eşekler karıştı kaldı arkadaşlar ortalık. Ama düzene koyduk artık. Yayladan, köyden yaylaya uçuyoruz işte. Bahar günü geldi mi üç ay duruyoruz. Biz de davarla üç dört ay inekler duruyor. Davarla biz altı yedi ay duruyoruz. En son ben iniyorum hani. Videolardan gördüğünüz üzere. Kar yağasıya kadar duruyoruz hani. Çıktık yaylaya. Kurbanlıklarla yakında bir inersem inerim şöyle beş on günlüğüne. Ondan sonra gene çıkarız.
Kurbanlıklarımızı bakacağız artık. Kurbanlık isteyenleri ayarlıyoruz. Kurbanlıklar Mehmet abi gidiyor. Oğlaklar be. Ah, yavrulara baksanıza. Benim üstüne yatmış arkadaşlar. Ayakta mal görmesi fazla yok. Tek tük şeyler var. Tokuşanlar keyifleri yerinde. Doyun sıra nasıl yatıyor baksanıza, serilmiş kalmış. Çebici içeri katacağız. Birazdan da geçiyi katacağız. Çay içip yorulduğunu belli ediyor. Baksanıza hem tok hem yorulmuş. Fazla bir yer gitmiyor ama doyduğuna yatıyor. Yorulmuyor fazla. Çebiç koşuyor. İçinde yazmışlar var. Yazmışlar da ayıracağız. O yazmışlar malı durdurmuyor. Geçi senin dişi oğlağı. Geçi senin erkeği olanı ayırdık. Şimdi onlar geliyor şurada hemen. Dişi oğlaklar var geçi senin. Onlar da üç dört güne ayırmamız lazım bakalım. Az kaldı onlar da. Malda durmuyor. Arabaş. Küçük küçük küçük. Gel oğlum. Gel malın başına yat. Gel. Gel oğlum hadi. Birazdan katacağız gel. Koçum. Heh. Heh. Hopla. Hopla. Yürü mal başına. Yürü. Şşt. Yürü. Yürü duvara. Şşt. Yürü mal başına. Yüz vermeye gelmez. Yürü. Şşt. Yürü sürüne sahip çık. Yürü. Karnın doydu. Yürü. Koca şey de burada bağlı. Alaş'ta da öbürü de vardı arkadaşlar. Bir şey de arkada, o da arkada. İkisi bir yan, ikisi bir de var, ikisi bir de var gidiyor.
Arkadaşlar bakın sofra hazır. Organik. Çayımızı içeceğiz. Keçi peyniri var. Zeytin, tahın, yumurta, balımız var. Kendi balımız. Domates, salatalık. Yavrularımız da güzel oldu ama. İyi kınalanıyor. Yayla sofrası. Yaylada kahvaltı. Hakkınızı helal edin, yerken çekmeyin. Keçi peynirlerimiz de var bak. Davarları havludan çıkardım arkadaşlar. İkinin karnını doyuruyorlar şimdi. Gündüz yatıyorlar artık yaylada böyle. Sabah erken salıyoruz, yaylıyor. Gündüz yatıyor. Güneş çıktı mı ara katıyoruz. Baş, şimdi sabah erkenden salacağız artık, saat dörttür beştir. O arada salacağız dokuz gibi, sekiz buçuk, dokuz, on. O arada sekiz ile on arasında geliyor da var eve. Bayağı dört, dört ay beş ay böyle gidecek. beş ay gidecek böyle artık. İkindinin de saat dört gibi, dört buçuk, üç buçuk. Havanın sıcaklığına, serinliğine göre sıcak oldu mu geç salarız, yayılmaz. Bizim işte böyle. Kim, şimdi çoğu kişi gündüz çalışır sıcakta. Biz de serinde çalışırız. Güneş çıktı mı saat sekizde dokuzda eve gideriz. Güneş batmaya yakın dağa salarız. Ne güzel baksanıza, güneşte fazla şey olmuyor hani rezin. Hem mallar sıcakta yayılmaz. Bakın buralarda kar var. Görüyorsunuz değil mi? Şu arkalar kandak. Çukurlan, taşlı çukurlu yerler. Oralarda kar çok. Güneş görmediği için çok kar var. Oralarda bir buçuk iki metre arasında kar var. Güneş görmüyor, rüzgar görmüyor. Ota baksanıza deniz gibi ot var ya. Bakın çimenlere. Her yanı öyle. Bu sene ot bol olacak. Kar geç kalktı. Kar, karın altından ot zor çıktı. Üşümüş, toprak soğudu, ısınmadı. Ama çıkışta yemyeşil baksanıza. Yemyeşil ot her yanı. Şimdi kameradan gözükmez ama şu çimene baksanıza bir. Davarın yedi halde. Buralardan hiç yukarı arkalar göreceksiniz. Ayağa bastın mı gömülüp kalıyor resmen ayak otun içinde. Kayboluyor. Hey! Gelin bakayım kızım. Haydin. Hey! Maşallah size. Haydin bakayım, karnınızı doyurun. Ot bol bir sene size. Hey! Kar da var. Buz gibi kar da yiyor da varlar.
Bu sene gayrı Allah izin verirse iki ayla kar yeriz arkadaşlar. Çukurlarda, taşların içinde kar çok. Taşa iç ara yerlerinde var ya, erimiyor ya soğuk olduğuna. Toroslara baksanız ya. Bembeyaz kar, oraların zaten kalkmaz karı da. Zor kalkar. Hey! Koşma yavaş bir. Taptaze ot var yesenize. Çok buldum bu hayvan kısmı yayılmıyor da. Koşuyor. Hırsından, sevincinden ne olursa doyacaksın diyor. Daha iyilerini arıyor otun. Daha güzelini, çeşit çeşit otlar var mesela. Bin bir çeşit ot var arkadaşlar. İsmini pek bilmiyorum. Değişik değişik mesela. Şu bir değişik. Şu dikenli bir değişik. Dikenliyi daha çok sever. Şunlar. Çimen ayrı. Taşta kot ayrı oluyor. Çimen ayrı oluyor. Şunlar bir ayrı. Şunlar bir ayrı. Çok otlar var ya. Şu mesela koyun kekiği derler. Tüter. Değil. Düzde herhalde onlar değil de. Çeşit çeşit ot var ya. İsmini bilmiyorum ama. Bin bir çeşit ama bizim bu yaylada var hani. Kekiği var. Keklicek yaylası adı üstünde. Kekik çok. Malın eti de lezzetli olur o yüzden. Öte yaylalar hep düzlük mesela. Başka yaylalar. Bizim şu dağlara baksanıza. Şuranın arkası öyle taş. Aşağı iniyor, yaprağını yiyor. Mal aç kalma şey yok. Hey ya! Haydi kızım ben. Malın karnına baksana da maşallah. Şişip kalıyor ya. Asit yapıyor ama bunu. Ot şimdi bir şişiriyor bir indiriyor. Karnı asit oluyor. Dayanmıyor. Bir yandan inip gidiyor karnı. Bir bakıyorsunuz patlayacak gibi. Bir bakıyorsunuz karnı kaybolmuş. Yeşil ot çok karın şişiriyor. Asitli olduğu için bol südük saldırıyor mallara. Ama ot ermeye başladı mı göreceksiniz. Şuna baksanız. Yaylan bakayım. Karanlık da var. Karanlık yarın çiçekleri var mesela bakın. Çiçek açıp geliyor. O çiçekten karanlık üzümü olur. Kan gibi olur, kıpkırmızı. Onlar da var. Onlar açacak karanlık üzümünden çiçek üzüm olacak. Karanlığın çiçeğinden üzüm olacak. O da malın ciğerini temizliyor. Hepsinin faydaları var hani yediklerinin. Kimi ciğerini temizler, kimi içini temizler. Tüyünü temizler.
Hepsinin faydası var. Zararlar da var mesela. Şimdi hep faydası diyoruz ama zararlar da var. İçinde zehirli otlar var mesela. Malı zehirlendi. O var zararı. Zehirli ot. Malı zehirliyor. Küçücük bir ot oluyor. Otun arasında o zehirliyor. Çoğu yerde yok da bazen çıkıyor işte. İğnesini ilacını kulağından kan aldık mı hemen atlatma şansı da var hani. Ölüm riski de var, atlatma şansı var zaten. Derdinin dermanı var onun. Baksanıza toroslara. Manzara mükemmel. Eve de indiriyorum arkadaşlar. Ortalık acayip soğudu ya. Oğlaklar üşüyor şimdi. Yayla havası. Oğlağa dokanır. Çıt. Hava da az bulutladı ama. Güneş gitti zaten. Donduracak. Çıt çıt çıt. Hey! Haydi vay. Doydular, aşağı yolda oynaşıyorlar bakın orada. Aşağıda oynaşıyorlar hep. Yol kenarlarında. Şşş! Yaylanın içini görüyorsun. Eşek sesi, inekler yaylıyor. Davar sesi, çan sesi. Yayla işte bu arkadaşlar. Huzur. Huzur dolu bir yer. Temiz hava. Soğuk tabii, yaylanın soğuk olması normal. Yayla çünkü daha tepelerin başındayız. Rakam bin dokuz yüz. Bayağı yüksekteyiz. Şşt, şşt. Isınacak zaten de. Şu ara soğuk. Hey! Hey! Yağışlar var. Yoksa bu otlar geçer yarın sıcağı gördü mü talaş olur gider. Hey! Yıkık ev önlerinden al koşar baksanıza. Oynaşıyorlar ya. Taşla oynaşmayı seviyorum bak. Nalisan parkta oynaşır çocuklar. Bizim oğlaklar da öğrenlerin üstünde oynaşıyor oğlaklar. Yıkık taşlarda çok oynaşır. Taşları seviyor oğlak kısmı. Yapışıp kalıyor. Ayakları da yapışkan gibi böyle tutuşup kalıyor. Gel gel. Sonra koşup giderler. Hey! Şşş. Hey! Haydi arkadaşlar bakayım. Kendinize iyi bakın. Soğudu ortalık, bayağı sesimiz mesimiz değişiyor. Elimiz üşüdü. Videoyu kapatacağım. Haydi iyi akşamlar cümleten.